Aman Ebru! Silivri'yi bu akşam sallamış Ebru! Yiğit ölür namı kalır. Mahallede 50 yılda geçse babasının namını sürmüş Ebru! Çok saltanatlı. <laughs> Aman bir hoca alim var. Bu düğün yapılırken bankaya gidilmedi. Kenardaki altın bozdurulmadı. Kolundaki bilezik bozdurulmadı. Kredi çekilmedi. ATM'nin önünden bile geçilmemiş. Ama hepsini yeğenleri için tek başına yakmış. Bu akşam Silivri'de lamba gibi yanmış. Ampule gerek yok. Burgaz'dan baba sazlar tutturmuş. 150 milyarı bir sene önce eline nakit saymış Ebru. Ama bu akşam giyinmesini bilmiş Ebru. Ortaya çıktığında saçına, aman başına dikkat etmiş. Bir hoca alim var. Doğruları söyleyeceğim. Yalanları söylemeyeceğim. Bir düğün yapmak herkesin harcı değil. Tahtı yaparsın, sazı bulamazsın. Sanatçıyı getiremezsin. Hepsini birden alnının teriyle yapmıştım. Aha! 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 O da senin alayına. Ben yapacağım. Aman bir hoca alim var. Peynir gemisiyle yağ yürütmemiş. Yeğenleri için. Her zaman en kalitelisi neyse o almış. Ama açık parfüm kullanmamış. Kalite kokmuşuz bu akşam. Saltanat kokmuşuz. Chanel kokmuşuz. Aman düşmanlarımın burnuna. <laughs> Aman bir hoca alim var. Kader ablayı nasıl ocağına atalım? Hanımı almak kolay değil. Elindeki yelpazeyi bile asillikle sallamış Kader. Salla Kader salla.
Oyna kader oyna. Tamam bir özelliğim var. Dostlar da dinlesin, düşmanlar da dinlesin. Piyano. Bu gece sahte bilezik takmamışız. Gerdanlığı bile sahte takmamışız. Aman düşmanlarımız da yok diye, kalpleri kırılmasın diye az altın takmış Kader Hanım'a ya.